Alo, Vefa İletişim Merkezi, buyurun.
Selamünaleyküm. Vefa Destek İletişim Birimi.
Başkanımız hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Değerli hemşehrilerimiz, evimizde kalalım, risk almayalım. Bizler gerek Sağlık Bakanlığımız, gerek ilçe kaymakamlığımız olarak, gerek belediyemiz olarak bizler dışarıdayız. Sizlere 7/24 saat hizmet için görevimizin başındayız. Vefa grubumuz oluştu. Sizlerin isteklerinizi, taleplerinizi belediye ve kaymakamlığın ekipleri olarak 7/24 saat sizlerin hizmetinizdeyiz. Sizler evinizde kalın, bizler gerekeni yapalım.